Bugün öğlen on ikide Los Santos kapanacak resmen arkadaşlar. Dışarı çıkma yasağı olacak. Biz de jandarma olarak sağa sola gidip bakacağız. Ne oldu lan buraya? Oha, ölüler falan var. Abi bu mühim bir şey abi. Hadi canım. Oğlum bu çok kötü olmuş. Resmen çakılmış buraya be. Oy. Abi. G dört. Oy. Bu ne lan? Ne oluyor abi burada? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. G T A beş hepiniz tekrardan hoş geldiniz. G T A beşte çok ilginç bir bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an Los Santos'ta saat sıfır yedi yirmi yedi, yani sabahın yedisi arkadaşlar. Bugün öğlen on ikide Los Santos kapanacak resmen arkadaşlar. Dışarı çıkma yasağı olacak. Biz de jandarma olarak sağa sola gidip bakacağız. Eğer birileri varsa neler oluyor hiç bilmiyorum ama hani birilerini görürsek ceza yapıştırırız arkadaşlar. Ya da bizden kaçan olacak, bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Beğeni butonları unutmuyorsunuz. Şu güzel abi, şu inanılmaz skin'e de güzel bir beğeni butonu gelir. Çünkü bakın abi, üstümüzü giydik. Jandarma inanılmaz. Araç da felaket bir şey. Bunlar yapanın eline koluna sağlık diyoruz arkadaşlar. Ve isterseniz bölümümüze başlıyoruz. İlk başta bakın arkadaşlar, şu an ya, yasak yok. Herkes rahatlıkla gezebiliyor. Sıkıntı yok. Ama on iki dedim mi? on ikide başlıyor. Akşam ona kadar abi kim çıkarsa ceza var. Yasak var arkadaşlar. Hiç kimse dışarıya çıkamaz. Bir, bir silahımızı şöyle alalım da kim olduğunu bilsinler, biliyor musun? Ona göre ha, kafanızı denk alın abicim. Şimdi arkadaşlar aracımıza binelim. Çıkalım buradan bir bakalım etrafta bir şeyler var mı? Ondan sonra on ikiyi bekleyelim. on ikiden sonra hiç kimse ama hiç kimse dışarıda olmayacak arkadaşlar. Görürsem vallahi ya ceza yapıştırırım ya da vururum baba. Bu kadar basit. Hadi bakalım başlayalım. Açılın baba. Abi içini de göstereyim aracın. Efsane, çok güzel arkadaşlar. Jandarma aracı abi, severiz. Bak jandarma otoyol trafik diyor abicim. Ona göre. Hadi bakalım. Açılın baba. Çekil. Hey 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 ne hey hey. Kafana yapıştırırım, görürsün hey. Hadi bakalım başlıyoruz abi. Şu an saat kaç? Şu an saat sıfır sekiz on beş, yani sabahın sekizi. Sıkıntı yok baba. Hadi bakalım. Arkadaşlar herkes kurala uyuyor. Çok iyi abi. Saat şu an tam olarak bakın on ikiyi kırk bir geçiyor. Yani kırk iki dakika önce, kırk bir dakika önce yasak geldi. Hiç kimse ama hiç kimse dışarıda değil. Rahatız yani bu günden arkadaşlar. Rahatlıkla geze... Oo, buraya ne olmuş lan, bu ne? Kamp mı var lan burada? Aa, insanlar var. Lan yasak değil mi oğlum? Lan ne olmuş burada? Abi yolun ortasında. Dur dur dur, yolu kapatıyorum dur. Birileri gelirse. Neyse arabamı şuraya koyayım ya. Ne oldu lan buraya? Oha, ölüler falan var. Abi bu mühim bir şey abi. Ne oldu lan? Komiserim. Pantolona falan hayranım ha. Ne oldu, kahveni mahveni içiyorsun? Tamam, bizim için sıkıntı yok. Dışarıda biz durabiliriz ama. Bak kimse yok abi yolda. Ne oluyor lan burada?
Ölmüşler. Herhalde bence var ya, yasak gelmeden önce oldu bu. Atıyorum bir saat önce bir kaza maza oldu. Bunlar tabii evine gidemez, ölüler var abi burada. Kamera falan gelmiş. Oğlum sizin burada ne işiniz var lan? Dur bakmam lazım. Aşağı bakmam lazım arkadaşlar. Jandarma insana insana insana. Çıkabiliriz. Ne olmuş? Abo! Suya inmiş daha. Hadi canım. Oğlum bu çok kötü olmuş. Resmen çakılmış buraya be. Abi çekilsene bir. Çekil abi. Şşt lan. Jandarma var, çekil lan. Çekilmiyor lan. Bak yaptırma. Neyse vurmayacağım ya. Vurmayacağım ya. Bir de seninle uğraşmayın. Polis molis var karşı tarafta. Bir de onlara şimdi durduk yere rapor mapor yazmayalım arkadaşlar. Çık buradan bir. Burayı burayı buradan kurtarmaya çalışıyor herhalde. Abi yok böyle bir şey. Kötü olmuş lan. Vallahi kötü olmuş arkadaşlar. Burada ne var? Bura, bak burayı da kapatmışlar. Şuraya bak. Burayı da kapatmışlar abi. Burada ne var? Bak polisler falan, doktor var. Oo, yaralılar burada. Abi yaral, yaralılar da burada arkadaşlar. Bak bunlara bir şey diyemezsin arkadaşlar. Şimdi durduk yere şuna ceza mı yazacaksın? Adam altına etmiş. Şuna bak ya. Hadi bunlara ceza... Lan! Michael'ın oğlu değil mi bu? Senin burada ne işin var? Otobüse binmiş. Bunlara ceza meza yazamam arkadaşlar. Bak bunlar da bu içeride karantina altında. Hadi ceza meza sıkıntı değil ama bunlara bir şey yapamam abicim, imkansız. Kolay gelsin abicim, tamam mı? İyi bakın ha buralara.
Kes lan!
Ben devam ediyorum. Bakalım başka yerde neler var arkadaşlar, hep beraber bakalım görelim abim. Burada ceza yazamam abi. Bir şey yapamam ben buraya. Kalsın, sıkıntı yok. Devam ki. Arabamıza binelim, devam edelim arkadaşlar. Lan bu nedir be? Tamamdır arkadaşlar, buradan uzaklaşıyoruz. Let's go, hadi bakalım devam edelim abicim. O neydi be? Bayağı pis girmiş ha. Vallahi e, otobüs var ya, felaket taklamakta da atmıştır ha. Kaç ölü vardı onu da görmedim ama. Çelen melen koymuşlar, bayağı ölü çok arkadaşlar. Hadi devam edelim bakalım başka yerlerde bir şeyler var mı yok mu? Hep beraber göreceğiz. Sentral var mı bir şeyler? Arkadaşlar rapor aldık. Rapor aldık. Sonunda bir şeyler olmuş. İleri tarafta kaza olmuş arkadaşlar. Hemen oraya gidip bakmamız lazım. Bakalım neler oldu. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Yollar halen bomboş. Kimseler yok. Aa burada. Dur baba. Üf frene bak. Oha oha yavaş yavaş. Jandarmam yavaş ol. Burada ne olmuş baba? Bu ne lan? Araba takla atmış burada da. Oğlum herkes... Abi şuna bakar mısın? O ölü mü var lan orada? Ölü... Aa bu kırmızılı yapmış. Baksana abi, silah ona doğrultuyor. Ne oldu komiserim? Adam öldü mü lan? Ölmüş lan, ceyran attım adama, hiç şey yok ya. Komiserim bana bıraksana. Komiserim. Bana bırak, bana bırak, çekil. Öh deme, çekil çekil. Ben de. Bu mu Hatay, bu mu yaptı abi? Bu mu oradan pis sürdü? Barinkat. Oğlum ayağına sıkarım. Vallahi halay çektiririm sana ha. Yat lan sen de. Yat aşağı.
Doktorum bir şey olmaz değil mi? Ölmez bu. Bak baba ölmez tabii ölmez. Kafasına böyle sıkacaksın. Ondan sonra olacak abicim. Ceyran yapıştırdım. Gerisi sende, tamam mı? Bayıltırım ben, bu bayıltır onu. Bir tane daha gönderdim. Az sonra bayılır bu. Ondan sonra sen evine götür, tamam mı bunu? Bu öldü mü ölmedi mi bilmiyorum ama halen şey yapıyor ya. Acılar içinde. Sen al bunu götür baba. Hadi görüşürüz abicim. Kolay gelsin. Tır çarpmış. Tırı da bu sürüyordu bir Allah bilir. Tırı da bu sürüyordu. Tır arabaya çarpmış arkadaşlar. Felaket bir kaza. Devam edelim arkadaşlar. Bunları hemen eve götürün abicim. Eve götürün. Buralar bizden sorulur baba. Hadi bakalım devam ediyoruz. Ben buraya gitmeyeyim. Ben şehrin içine gireyim ya. Ben buralarda ne yapacağım abi? Devam et. Let's go. Araç maraç hiç kimse yok. Tamamdır abicim. Hadi bakalım. Şehrin içine doğru gidiyoruz. Sentral. Var mı yenilik? Hadi bakayım. Arkadaşlar çok felaket bir kaza olmuş arkadaşlar. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ama acilen oraya gitmemi istediler. Direkt basıyorum. Şehrin içine geldik. Arka taraflarına gitmemiz lazımmış. Bakalım nasıl bir şey arkadaşlar, hep beraber göreceğiz. Çok ama çok tehlikeli diyorlar. Dur bakalım abicim. Nereye gideceğim buradan? Yukarı mı? Nerede, nerede diyor?
Yukarı.
Yukarı, tamam buradan. Aa, oha, helikopter var. Helikopter falan var abicim. Basıyorum. Çekil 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 çekil. Ne var lan, ne olabilir? Oy! Abi! İn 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 in. Arkadaşlar. Yok artık. Oğlum bu düşerse bu patlar aş. <laughs> Abi şuna bak. Helikopter fazla yaklaşma. Şundan çeksek arkaya olmaz mı? Abi şuna bakar mısın? Felaket bu. Bakın burada ne yapıyorlar bunlar? Aha ben çaktım manzarayı bak. Şuradakiler. Bur bak şunu şunu düşürmeye çalışıyorlar. Şunu düşürmeye çalışıyorlar. Bu kalsın, bu çünkü büyük patlama yaratır arkadaşlar. O yüzden o ikisini koparmaya çalışıyorlar büyük ihtimal. Çalış oğlum, good boy, good boy. Sen ne yapıyorsun lan orada? Şuna bakar mısın? Eline bir de çekirdek vereyim mi? Aa mis gibi. Şuna bak lan, televizyonda dizi izler gibi. Bir de çekirdek ver eline, o tam olsun abicim. Müge Anlı izle, Esra Erol izle. Aa iyiymiş. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir yerden yardım edeceğim ama. Dur bakayım dur. Şundan şunu çekebilir miyim?
Ne oluyor lan? He?
Abi sen bir işe çarp. Çek çek çek. İn lan aşağı. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben bunu nasıl buradan çekeceğim? Oğlum aşağı düşürmeyeyim şimdi. Çek. Çek. Kaldır. Aldın mı? Alamadım ya. Bak kaldırıyor şu an. Arkaya iyi bakın arkadaşlar. Bak arkayı görebilirsiniz. Hadi bak tuttur şunu. Tuttur. Tuttur. Hadi lan. Yok abi tutturmuyor. Allah patlatacağım lan oğlum yavaş. Tutturmuyor arkadaşlar bakın. Hadi. Yok tutmuyor tutmuyor tutmuyor. Ee, ne yapabiliriz ne yapabiliriz? İndim indim indim. Abi kusura bakma biliyor musun? Aa adam gitti lan. Oha adam geri aracına bindi. Oğlum bu ne ışık hızıyla bindin lan, helal olsun ha. Emmi süpersin. Seni sonra bu, bu şeyle döveceğim abi, sıkıntı yok. Biz bunu nasıl buradan kurtulabiliriz? Abi içine bineyim mi lan? Abi çok büyük bir risk alıyorum, haberiniz olsun abi. Manyak bir risk alacağım şimdi, tamam mı? Dur. Ee, sen gelsene buraya. Buradan oraya çıkabilir miyim? Çıkarım. Gelsene bu. Sen yine in lan. Yine in lan. İn bakayım.
İn aşağı. İn. <laughs> Adam döveceğim ha. Dur abi bunu ya- bunlara yardım etmem lazım, dur. Bu acil. Ha, gel gir bir, gel gir. Bin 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 gel. Işık hızıyla, evet yine bindi abicim. Şimdi bakın bunun arkasına gelip bunun üstüne çıkıp ta uca gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Buradan da bunun üstüne çık. Tamam abi, çok tehlikeli. İnanılmaz tehlikeli, dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Bakın uçurumda şu an altında var ya iki tonluk patlayıcı var. Dışarı çıkma yasağı var. Hiç kimse yok. Ben bunu buradan kurtarmam lazım abi. Tamam tamam tamam. Lan! Hala bak, hala hala koparmaya çalışıyor. Ben buradayım oğlum. Ben buna nasıl bineceğim şimdi? Buraya girsene. Buradan içeri girebilir miyim abi? Helikopter yardım et. Helikopter yardım et oğlum. Aşağıdakiler de mal mal bakıyor ya. Oğlum ne işe geldik. Binebilir miyiz arkadaşlar? Deneyeceğim. Binemezsek ben bu ortalığı yıkarım ha. Haydi bismillah. Bin bin. Oğlum bin. Aşağı inerken F'ye basacağım abi. İnşallah biner ha. Hadi oğlum hadi. Bin. Bin bin bin. Hadi be. Hadi be. Ulan o kadar yaklaşmıştık be. O kadar yaklaşmıştık abi. Ben bu görevi yapamam. Ulan helikopter bir yardım etsene oğlum.
Kes lan.
Öyle oralarda yukarıda geziyorum be. Tekrardan hızlı bir şekilde yukarı çıkalım abi. Geldik buraya tekrardan, hop. Aşağı in. Başka bir ça- abi bu başka aklıma bir şey gelmiyor arkadaşlar. Vallahi gelmiyor. O yüzden şuraya bir patlayıcı koyayım abi. Hep beraber patlayalım. Yapacak bir şey yok. Kurtaramadık arkadaşlar. Başaramadık. Ya da başaramadın lan polis. Helikoptere de atacağım bir tane. Helikopter de patlasın. Orada çekirdek çitliye çitliye görev yapılmaz baba. Sen de burada durma lan böyle. Aşağıda atıyorum. Ama ortalık yanacak abi. Yapacak bir şey yok. Çekil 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 çekil. Allah! Lan aracım nerede? Vallahi aracımı almışlar. Hangi polis aldı benim aracı götürdü? He, gördünüz mü abi? Hangi polis aldı? Allah belanı ya. C dörtten kafanı yapıştırırım böyle işte. Polis aldı arabamı götürdü ya. Ben de o zaman bu arabayı alırım. Yapacak bir şey yok abicim. Çekil. Çekil. Görüşürüz polis bey. Arkana bak, arkana bak, arkana bak, ne olacak? Bak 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 bak. Kurtaramadık abi. Yani dışarı çıkma yasağı var. Kurtaramıyorsak patlatmak lazım abi. Öldürmek lazım. Çünkü dışarı çıkamazsın abi. Yasak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım yeni bir şeyler gelecek mi? Bu nedir ya? Dışarı çıkma yasağıyla uğraşacağım. Ceza vereceğim. Yaptığım olaylara bakar mısın abi? Yok böyle bir şey be. Hadi bakalım devam ediyoruz. Central yeni bir olay var mı? Hemen bildir bana bebeğim. Let's go. Dur oğlum. Dursana lan. Dur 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 durun şunu. Durdurun şunu. Dur dur. Oha buraya ne olmuş lan? Oğlum buraya geleceğim ben. Oha Coca-Cola bir dur. Çekil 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 çekil. Bende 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 bende. Bende aldım bunu. Aldım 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 aldım. Dur lan burada dur. Aldım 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 aldım. Vur baba vur baba. Yapıştır. Bende bende.
C dört. Oy, alırım dedim mi alırım baba. Öbürleri nerede? Tamam bitti bunlar, bitti bitti. Kurtardım. Tamam aldık aldık, sıkıntı yok. Devam ki baba, devam edin devam edin. Problem yok. Arabamın içine ettim ama sıkıntı yok. Arkada bir şey gördüm abi. yirmi dört saattir var ya, bu dışarı yasağına uğraşıyorum. Şu an bitti arkadaşlar. Yasak kalktı. Sabahın dördü mü ne, kaç saat kaç oldu lan? Sabah sabahın beşi beşi. Tam neredeyse yirmi dört saat olmuş abi. Şuraya bakalım abi, bu ne lan? Buraya ne olmuş böyle? Bu ne lan? Ne oluyor abi burada? Komiserim ne oldu? No, kimse bir şey demiyor. Bunlar ne yapıyor burada? İçeride bak ambulans falan var. İçeride kesin bir şey oldu arkadaşlar. Çabuk yardıma koş. Açıl açıl açıl. Alo. Abi silah al ya, ne olur ne olmaz. Alo. Ses verin lan. Oğlum ses verin, ne oldu lan burada? Burada kimse yok. Alo. Ses veren yok abi. Ne oldu ki buraya? Abi jandarmayla girdik içeri ama bizim Allah'tan başka korkumuz yok. Sıkıntı yok da. Gir şuradan baba. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Ambulanslar falan durmuş. Anlamadım olayı ama dur bakalım. Kimse yok içeride abi. Alo. Ha ben kırdım lan, ses var zannettim ha. Şimdi or orada herhalde ölenler... Herhalde öyle bir şey oldu arkadaşlar. İçeride kimse yok. Kapılar açılmıyor değil mi? Aynen. İçeride kimse yok arkadaşlar. O yaralı yaralı maralı bir şeyler oldu. Ne bileyim abi, ambulans falan durdu. İçeride birileri var zannettim. Direkt içeri girdik ama sağlam gibi. Başka kapı yok değil mi? Aynen aynen sağlam gibi. Sıkıntı yok. Tamam tamam. Tekrardan oraya girelim. Şuna bir rapor verelim ya. Tüh lan, bir ceza yazamadık ama. Abi ne uğraştık be. Şu bir yere gitmiyordu. Aynen şuradan geri yolumuzu bulalım abi biz. Burada değildi, buradaydı. Çık abi çık. Şunlara bir şey olmuş baksana, dışarı atmışlar abi. Ulan polisler falan da düşmüş lan. Ne oluyor oğlum burada? Allah olayı anlamadım ama bizimkiler hallediyordur büyük ihtimal ya. Sıkıntı yok. Otobüs falan. Orada ne var? Çekilsene abicim. Burada ne var? Bura buranın çalışanları herhalde ya.
You think I got anything to lose?
O polis araçları falan burada da durmuş. Ya komiserim ne oluyor be? Anlayamadım. Bu kapıdan giriliyor mu içeriye?
Hell yeah,
Aha yardım yardım koş. Geldim baba, geldim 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 geldim. Çekil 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 çekil. Geldim baba geldim. Açılın. Allah belanı versin. Senin var ya. Öldürsene seni, sonra öldüreceğim abi. Seni sonra öldüreceğim. Nerede bunlar? Burada mı gidiyor? Geliyorum geliyorum. Nerede? Kaçtı mı lan? Kaçtı mı lan? Kaçtı mı baba?
Arıyor bula bak kaybettiler işte, görüyor musun abi adamı? Al işte. Oğlum sürmeyi bilmiyoruz ya. Dur abi, birbirimize vurduk ya adamı arayacağım diye. Adamı kaçırdılar ya. Lan püh. Ne güzel yakalardık be. Neyse polis istasyonuna geldim arkadaşlar. Benlik bugünlük bu kadar. yirmi dört saattir bile. Hatta ha, tam yirmi dört saat olmuş bak, saat sabah yedi abi. yedide başlamıştık. yirmi dört saat. Ha, kapat şunu ya. Beynimiz uyuştu abicim. Tamamdır abicim, bitti. İşimiz bitti. Oh be. Ne gündü ama, ne gündü ama. Böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar lütfen ama lütfen beğeni butonunu patlatın. Böyle videolar yapabilirim tabii ki. Jandarma olsun, polis olsun, değişik değişik görevlerle karşınızda olurum. Sakın ama sakın es geçmeyin. Bir beğeni butonu, bir beğeni butonudur arkadaşlar. Yepyeni bir bölümü görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi nerede kalacağınızı biliyorsunuz. Türkpro'da kalın. Görüşürüz. Bay bay. Ah, yorulduk, hadi eve gidelim, hadi hadi. Ah. Los Santos County Sheriff diyor, vay be.